Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde Lapu Lapu var. Bayağıdır videosunu çekmedim. Halbuki en hakim olduğum şampiyonlardan biridir kendisi. Ama bir dönem çok fazla çektiğim için artık sıkılmaya başlamıştı insanlar. O günden sonra demiştim ki Lapu çekmeyeceğim kolay kolay ve aylar oldu. Bugün bir alayım elime oynayayım dedim. Karşı takıma da gider mi gider. Herkes iyi oynarsa takımda taşıyabileceğimi düşünüyorum ama Lapu ne kadar güçlü de olsa, tanki de olsa, iyi de vursa veya ölmüyor da olsa hani bir zamandan sonra oyun uzadığında hiçbir işe yaramıyor. O yüzden takım oyunu çok önemli. Eğer takımın maçı satmazsa zaten taşıtırım. Kurduğum pozisyonlara gelecekler, vuracaklar, bitecek. Ben onlara sofrayı hazırlayacağım. Onlara sadece yemesi kalacak. Bir de şöyle bir MS'imiz var. Onun dışında sıkıntı yok. Halledeceğiz. Şöyle video başındayken de arkadaşlar ufaktan bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Teşekkürler. Ve amblemi de şöyle göstereyim. Özel savaş amblemi kullanıyorsunuz. Heyecan, Kan Festivali ve Cesur hamle kullanıyorsunuz arkadaşlar. Lapu'nun vazgeçilmezidir. Tavsiye ederim. Şimdi bir tane bot alacağız. Sonrasında itemimizi büyüteceğiz. Bu arkadaş muhtemelen ikinci skill açtı. Hem minyonları temizleyip hem de rakibine iyi hasar vurabilmek için. Yani birinci skill açtı da şu an üstüme 50 kere gelirdi çünkü. Yavaştan gidiyoruz Akdeniz'e doğru. Çok iyi. Nice. Süper. Yani sadece Q ile attığım gank bile bak bayağı fayda sağladı takıma. Arkadaşlar ilk bunu alıyorum. Neden? Karşıda Angela var. Esmeralda var. Argus var. Yani maksimum miktarda can çalabilecek hero'lar var. Bunlara karşı Atlantis ile başlarsanız hem hasarınız güzel olur pasifinden dolayı, hem de adamlara yenilik sağlamayacaksınız. Can basamayacaklar kolay kolay. Bu da bir güzelliktir yani. Sizin o. Kesersiniz. Nice. Ulan yengeç var sanıyorum ben de. Şimdi Tosbağa fight'ı çıkacak birazdan burada. Esmeralda elindeki hero güçlü olduğu için muhtemelen gelmeyi tercih eder. Nice. Bunu da böyle çıkardık. Farm da kaybetmedik. Üstünde bir de Tosbağa'ya yardım. Gayet iyi. Ultim tekrar dönse bir daha oynardım burada Argus'a. Hatta yine oynayabilirim bile. Q atmayacağım.
Okey. Geçerse kesme şansım var. Ama sanmıyorum. Şuradan dolanır. Çok iyisin, çok iyi. <laughs> Can çalamıyor ki. <laughs> Almışım Atlantis'imi. Hiçbir şey yapamaz. Şimdi o base atacak mecbur. Tüm takım da aşağıda rakipten. Ben de kuleye vururum bayağı. Olabildiğince önde oynayacağız arkadaşlar. Gelirse gene atlarım üstüne, zıplarız. Kanka ne yapıyorsun? Aklın gider aklın. Benim attığım komboya şaşarsın. Ulan zaten öleceğim. Neyse Kagura evet iyi oldu. Şimdi şunu bir alsam mı? Yani suikastçı değilim. Bunun pasif pek işimi görmez. O yüzden bunu alacağım. Yediğiniz böyle daha çok pusu atan hero'lar için. Hayabusa olabilir, Link olabilir. Efendime söyleyeyim Lancelot olabilir. Yani çalıdan çıkacaksın, pusacaksın. İlk vuruşun güçlü olacak, böyle garanti tekleyeceksin. Mesela Chou için mükemmeldir. Ama Lapu gibi sürekli fightlarda kalacak bir savaşçı için fiziksel saldırı lazım. Fiziksel savunma lazım. Ayakta kalabilme gücü lazım. Mentalite lazım. Yediniz bana ilk seferde bir katkı sağlar. Sonrasında zortlar.
Angela'ları hiç sevmiyorum ya. Lanet gelsin, böyle ufacık boyu var. Her yerden kaçıyor. Herkese yardım sağlıyor. Uyuz oluyorum ya. Dur bakalım şuraya açılırsa. Açılmazlar. Açılırlarmış. İkisini de keserim ama çok şey olacak. Moralim bozacak Angela. Acaba yavaş oynayıp fiskeyi mi beklesem? Dostum gel buraya. Nice. Angela'sı yokken hiçbir şey. Sana da kay. Oynayabilirsin onu. Keseriz. Rahat keseriz. Okey. Odette de bence çeyizine saklıyor ultisini. Çeyizinde bir ultisi dursun yani kenarda, lazım olur ileride diye. Sağlık olsun. Saygı duymak lazım düşüncesine. Atsa orada keseceğiz ya. Güzel. Keseriz onu. Gel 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 gel. Şimdi bir tane şöyle bir savunma alsam parlak zırh beni bayağı bir korur fightlarda. Çünkü rakip takımda 3 AP var. 2 tanesi sürekli AP vuruyor. Onlar zaten stackleyecek benim parlak zırhımı. Ondan sonra zaten Kagura hiçbir şey yapamaz diye düşünüyorum. Dejavu oldum kardeşim, yeter.
Okey, aldım fiskesini.
Our turret is under attack. Launch attack. Mega kill. Ult is not ready. Double kill.
Tut orayı, tut orayı, tut orayı. Ya atsana bir ultini be.
Triple kill.
Gelmedi lan. Acaba dedim içimize ultiyle zıplar mı? Denemedi adam.
Your team destroyed a turret.
Eskiden oyunda büyük bir saçmalık vardı. Esmeralda çok güçlüydü. Ve böyle parlak zırh falan filan da yoktu oyunda. Çok az bir büyü savunma itemi vardı. Bir de Athena vardı. Athena en sağlam büyü savunma itemiydi. Büyücülere karşı bizi bayağı koruyordu. Ama Esmeralda'ya karşı çok kötüydü mesela. Esmeralda kalkan çaldığı için Athena da bize kalkan veriyordu. Esmeralda olanca kalkan alıyordu bizden. Güzel. Onu bir Allah'ım yarabbim işte. Neyse, sıkıntı yok. Anlatacağım yarım kalan sözümü. Ya buranın bir akıllısı ya benim ya da sizde bir sıkıntı yok. Kuleye vurmaya çalışıyorum, vuran yok ya. Çıkalım, Lord girelim. Vallahi zaman kaybediyoruz. Lord girelim ya. Her neyse. Esmeralda vuruyordu mesela. Athena kalkanından deli gibi kalkan çalıyordu. Savunma itemi alacağım. Başka item yok oyunda. Athena da alamıyorsun. Adama karşı savunman olmadan sana tek atıyordu mesela. O yüzden çok metaydı o zamanlar Esmeralda.
Killing spree. Good game. Mega kill. Double kill.
Güzel.
Team destroyed a turret. Monster kill.
Çok iyi.
Double kill.
Tertemiz maç hocam. Yani Lapu'yu bu şekilde kullanırsanız arkadaşlar gayet güzel oluyor yani. Oyun başı bak. Oyun başı kazandırdık adamlara. Gittim Akdeniz'de bir destek sağladım. Aura'yı aldım, oranın hasarını emdim. Vuracağımı vurdum. Şak! Akdeniz aldık. 2 kill aldık. Granger'ımız öne geçti. Her şey yolunda gitti. Oyun boyu destekledik. 3-5 fight'e katıldık. Savaşçının görevi bu arkadaşlar. Acı ama gerçek savaşçı işin özetinde ölmeli. Yani hard maçlarda, çekişmeli maçlarda tanktan önce girecek gerekirse fight'a öncülük edecek. Aura'yı alacak, skill'leri alacak. Adamlardan atacağını atacak, vereceğini verecek. Ondan sonra ölecek arkadaşlar. Sonrasında suikastçiler, büyücüler, nişancılar görevini yapacak. Bu sırayla değil de o anlık fight içinde olması gereken şeyler. Savaşçı böyle oynanır kardeşim. Deneyin, görün, pratik yapın, daha iyi de oynarsınız zaten. Buna bir maç daha ekleyeyim. Bir sonraki maçta görüşürüz. Arkadaşlar ikinci maçtan tekrardan selamlar. Video kaydedicisini çalıştırdım sandım. Çalıştırmamışım. Neyse ki fark ettim. Çalıştırdığım zaman çünkü sağ üstte bana yeşil bir ifade oluyor. Hani çalıştığına dair. Onu görmeyince dedim herhalde bunda var bir sıkıntı. Kontrol ettim, başlatmamışım. Arada oluyor böyle şeyler ama herhangi bir action çıkmadı oyun içinde. Zaten görüyorsunuz daha dakika 2'ye yeni gidiyoruz. Ben dedim başlatayım, bir şey kaybetmeyiz. Şimdi pikleri de göstereyim size şöyle. İki takımın pikleri de güzel. 1-0 başladılar oyuna. Umarım güzel bir maç olacak. Güzel. Fiskeye gerek duymadım da Gusion şuradan kapatacak beni. Olabildiğince gideyim.
An ally has slain the turtle.
Keserler bizimkinin, dikkat. Oy oy öldü.
Ally has been slain.
Zorlamaması lazım da neyse. Sıkıntı yok. Bir tık Brody'nin buradan gold çalması artı üstüne kill alması yani birazcık beni zoru düşürecek lane'de ama sonuçta uzayan oyunda bitiyor her şey. Yani full build olduğumuzda iyi oynayan kazanacağı için kafam rahat. Kendime güveniyorum Clint'te. Hallederiz.
An enemy has been
Ama anladığım kadarıyla Gusion altın koridoruna oynamayı seviyor. Mantıklı olarak. O yüzden fazla trade'e girmeyeceğim. Farm alıp geri çıkacağım burada. Yani kötü bir durumda da değiliz. Sadece ufak bir kill alıp kuleye vurduğu için öne geçti eleman. 7 deniz falan bitirmiş. Sıkıntı yok. Usta suikastçı girmiş bak bir de birebir de bayağı güçlü.
Ben de size şöyle amblemi göstereyim. Heyecan, silah ustası, kuantum yük arkadaşlar. Tercih edebilirsiniz bunu. Gayet güzeldir, etkilidir. Şimdi çalıda bir yerde ama birileri gelmiş olabilir mi? Şüpheli. Leomord falan gelmiş olabilir yani. Nişancı oynarken hep bu şekilde düşünmek lazım. Biri gelmiş midir, pusuyor mudur, sağda mıdır, solda mıdır? Çünkü XP koridorlarında ağır karakterler çarpıştığı için oralara gank katılması daha düşük ihtimal oluyor. Ne yapmış o, ikinci killini almış. Komşu da pişti, bize de düştü. Nice. Kanka gel gel, aldırayım sana bunu, gel. Okey. Gene son zamanlarda MS sorunu çıkmaya başladı oyunda. Fark ettiniz mi bilmem. Bayağı bir süredir MS'siz oynuyordum. Kafam rahattı. Yine böyle bir 50 MS'ler 60 MS'ler yüzünü göstermeye başladı ama İnşallah düzelir. Şimdi gönlüm diyor ki bir Atlantis kargısı çek. Ne Angela tutabilirsin senin ne Leomord. Ama bir yandan diyorum ki hasara ihtiyacımız var. Umutsuzluk gideceğim. Clint'in zaten en önemli itemlarından biri bitmeyen savaş. Çok güzel.
Initiate retreat. Your team destroyed.
O öldü.
You have been slain.
Nasıl ölmedin ya? Kule vurmuştu sana. Hadi patla oğlum Mino. Güzel. Ölmeden çıkın kafi.
Retreat. Ult is not ready.
Kule hasarı gitti diye gördüm ama gitmemiş demek. Sıkıntı yok. Bizimkiler de bir de açtı. Gayet iyi. Gayet iyi. Kulem gitmezse Word olacak ama gitmez herhalde. Bizimkiler kapatıyor orayı. Çok iyisiniz. Bas oğlum ultiyi. Helal.
Kill. An enemy has been slain. Our turret has been destroyed.
Kanki gördüm seni. Kıstırsaydın keşke onu da, neyse dur bakalım. İçine Angela girmiş.
Turret is under attack. Destroyed a turret. Shut down. Killing spree.
Burada mı acaba? Yo.
Our turret is under attack.
Bir tık çıkalım. Fiskem de yok. Mino'ya güveniyorum ama Leomord'un hasarını hiç küçümseyemem yani. Bir girişirlerse Angela ile birlikte ne Mino bırakırlar burada ne beni bırakırlar. Çok vuruyor Hero. Nice. Solda Gusion var mı diyeceğim. Şurada gördüm. Tamam. Kanka oynayabilirsin onu. Niye oynamadın? Oğlum beynini yarardım lan onu zıplatsan.
Destroy the turret. You have slain an enemy.
Gelecek onu. Ah lan.
Kill.
Kardeşim sen giderken ben dönüyordum o sulara. Sana da base. Bir tık şöyle çıkalım da hem mermilerim de olsun. Clint'le böyle az mermide kaldığınız zaman çok sıkıntı oluyor. Mermiden kastım daha bu ultideki stackler arkadaşlar. Hem fight'e girmeden önce en az bir 4 merminiz olsun. Devamlı düz vuruş atabilin yani. Öbür türlü vurmuyor. Yani biliyorsunuz Clint'in en büyük özelliği skill'den sonra düz vuruş atması. Yani bunu az stacklerde girdiğinizde bunu gerçekleştiremiyorsunuz doğal olarak. Gerek yok. Bir tane de şunu alalım. Hatta kritik alacağım. Direkt atsan gene keserdik de neyse. Kuleyi açalım bir saniye. Gördüm Kagura'yı.
Destroy the turret.
İçine Angela girene ne oluyor arkadaş? Bu özgüven neyin özgüveni?
Mega kill. Has been slain. Has been slain.
Oy!
Double kill. Ally has shut down.
Taş yedik.
Enemy double kill.
Oğlum nasıl tekledi? Aa tamam. Akıllı asayı bitirmiş adam, üstüne bir de kristali bitirmiş. Vurur tabi. Kristal şu an çok OP. Fiyatı arttı falan ama üstündeki özellikler de arttığı için fiyatına değiyor yani. Hani bizdeki umutsuzluk mevzusu oldu onda da.
Ama toparladık oyunu, sıkıntı yok. Sadece arkadaşlar bakın. Ben 7 yıldır oynuyorum bu oyunu. Ve bazen diyorum hani böyle 40-0 bile başlasak videolarda her zaman kaybetme riskimiz olduğundan bahsederim. Çünkü ben de çok fazla imkansız maç kazandım. Ben de böyle çok kazanma imkanımın olan maçları da kaybettim yani, anladın mı? Artık tecrübelenmişim, kaşarlanmışım, pişmişim. Diyorum yani bir maça 40-0 bile başlasak dönme şansı var. Hiçbir zaman goy goyuna bırakmayacaksın maçı. Rakibini küçümsemeyeceksin. Bu arada MS'den dolayı atıyorum bu skill'leri. Şu MS'e baksana. Neyse, rakibi küçümsemeyeceksin. Ay Allah seni be. Bravo kardeşim. Koca oyundaki tek killini aldı. O da ben. Tavşan gibiyim. Yani yinlere karşı tavşan gibiyiz. Muhammed kardeşimiz. Oğlum bunlar harbiden Angela içlerine girince bir şey oluyor ya. Biricik canla sen niye uğraşıyorsun ki? Çık oyununa bak da. O da öldü. Ne güzel bitti maç herhalde. Ama bitsin. Bütün her şeyimi attım. Biter herhalde değil mi? Ya oğlum bitirin daha. Abi bitmedi gerçekten ya. Kesin bitti diye attım oğlum her şeyi. Ne fiske kaldı ne bir şey. Heh, bitiyor. <laughs> Lan bitmiyor mu? Allah'ım yarabbim, delireceğim şimdi. <laughs> Abi niye kuleye vurmuyorsunuz? Fıttıracağım ya. Ulan gitmeyeyim, yorulmayayım oraya kadar diyorum. Artistik yapıyorum bir de geride kesin bitti diye. Adamlar vurmamış kuleye. Zor olduk. Neyse gidelim şu atı kesem de şurada. Kesebilir miyim onu da bilmiyorum ama. Şimdi birader kemer alalım. Maçın huzuru gitti. Bayağı gitti hem de. Zaten MS var. Tepem atıyor böyle olunca benim. MS olmasın gene kafa rahat. Oynuyorsun bir şekilde, keyfine bakıyorsun. Beyler benim fiski yok. Arkadan yin gelirse şamarlar beni ama hadi bakalım. İki tane tankın arkasına sığınırız.
Bu birimizi alacak. Taşı var onun. Çok rahat alır yani. Bastı plakaya. Tamam. Kagura gitti. Hayırlı olsun. Ya yetmeyiz, yetişir herhalde. Kanka çık.
Initiate retreat.
Arkamızı kapatıyorlar bro. Dolanmam lazım oraya.
An enemy has been slain. Ally has been slain. You have slain an enemy. Your team turret is under attack.
Yin gelecek de. Tamam, birini aldı. Kuleye vuruyorum da bitsin şu maç. <laughs> Başımıza bir şeyler <laughs> gel öyle. <laughs> Az önceki gibi olur valla. Şapa otururuz birader. Neyse, güzeldi.
Victory!
Dümenden fiske miske ne varsa attık az önce ya. İyi güzel, %24'te hasar atmışız. Gayet hoş arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.